Abdullah Bey, bugün hangi alanda ödül alacaksınız?
Yılın en çok kazandıran arazi uzmanı olarak ödülümüzü alacağız.
Şahane heyecan var mı?
Herkes olduğu gibi bizde de heyecan olması gerekiyor. Heyecan bir enerjidir. Böyle bir atmosferde bulunmak tabii ki de heyecanlandırır.
Kazandıran adam ünvanıyla Sayın Abdullah Kutlu ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Çok kazandıran arazi uzmanı. Hoş geldiniz.
Herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyoruz. Böylesine güzel bir gecede başarıya ulaşmış siz değerli iş insanlarıyla beraber olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Bugün buradaki ödülümü Arazi Uzmanı ailesi adına ve bizi tercih eden tüm yatırımcılarımız adına alıyorum ve daha güçlü, daha dinamik bir şekilde kazandırmaya devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz.